Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da bildiğiniz üzere blockchain üzerinde yatırım yapan ve birçok kullanıcının da bilmediği işlemler son zamanlarda Terra Classic, Luna Classic tarafından öğretiliyor diyebiliriz uygulamalı olarak. Gerek airdrop olsun, stake işlemleri olsun, gerekse ilerleyen zamanlarda gelecek yakım olayları olsun. Tabii ki bunları bilmeyen kişilere öğretmesi zor bir şeyleri öğretiyor diyebiliriz uygulamalı olarak. Ekstra olarak da güven ortamı yaratma çabası ile birlikte Binance CEO'su CZ tarafından yakım ile ödüllendirilebileceği söyleniyor arkadaşlar. Terra Classic'in, bu da bizim için önemli bir gelişme diyebiliriz. Stake işlemlerinin ardından gözler yakımdayken Binance için de planlanan bir yakım aşaması olduğu söylentisi çok fazla gündeme geliyor arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir faktör. Şimdi şu kısma gelecek olursak Luna Classic'te fiyatların 3.013 civarlarında yatay kanalda ilerleyebileceği, bir iki günlük bu kanalda kalabileceği ve ani iniş çıkışlarla bu civarlarda ilerleyebileceği söyleniyor arkadaşlar. Tabii ki herkesin beklentisi Luna Classic'te fiyatlar arttıkça belli bir miktarı satarak daha fazla artmasına yönelik elimizde de belli bir miktarda coin tutmak arkadaşlar. Biz bu miktarlardan nasıl kazanırız diye düşünecek olursak Luna Classic fiyatlarının kademeli artış beklentisi tabii ki her zamanki gibi mevcut durumda. Luna Classic kısmının sağlamlığı Terra Station uygulamasından da zaten anlaşılıyor diyebiliriz. O kadar yoğunluğa rağmen hiçbir sıkıntı yaşamadan başarılı bir şekilde devam etti diyebiliriz. Düşük işlem ücretleri de bizim için önemli faktör. Bunların da fiyata etkisi olacaktır tabii ki fiyat dalgalanmalarında. Ekstra olarak Luna Classic'te arkadaşlar stake yapıp uygun zamanda iyi fiyatlara satmak isteyenler için önerim var arkadaşlar. Tabii ki makul miktarda yüksek fiyat artışı için satılabilecek Luna Classic tutulabilirken stake yaptığınızda elinizde bu miktarı tutmanız gerekiyor. Ardından stake işlemleri kazandığınız ödülleri de aşamalı olarak bu satacağınız ücretlere ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu stake işlemlerinizi çekmeye çalıştığınızda sizi 21 günlük bir sürece tabi tutacak. Çekmek isterseniz stake yaptığınız ücreti 21 gün sonra çekebileceksiniz. Bu da önemli bir ücret olay tabii ki. Bu kazandığınız ödülleri de ekstra olarak stake'e dahil olmadan, stake işlemlerini çekmeden de yapabiliyorsunuz günlük olarak arkadaşlar. Tabii ki bu kazandığınız ücretleri de satmak isterseniz uygulamalı ve aşamalı bir şekilde satabilirsiniz. Bu şekilde stake işlemlerinden güzel kazançlar sağlayabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki stake işleminde fiyat artışını bekleyen çok fazla kullanıcı var. Fiyatlar artacaktır ama kısa vadede olmasını hiçbir zaman bekleyemezsiniz arkadaşlar. Zaten Do Kwon'un ve CZ'nin de fiyatının kademeli olarak artışı olması için beklentisinin olduğunu ve bunu kademeli olarak yapmaya çalıştıklarını, planladıklarını hepinize söyledik arkadaşlar. Çünkü fiyatlar bu arz ile bir anda artarsa istenilen miktarda kazanç sağlayamayız. İstenilen Planda ilerleyemeyeceğini biliyoruz arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.